Ben babamın aslan kahramanıyım. Öyle değil mi baba? Gözlerin kıpkırmızı. Çok mu ağladın? Baba, o geceyi bir de benden dinle. Ama her zamanki gibi dinle. Tebessümle. Rüyamda kanat sesleri duydum. Ardından muhteşem bir koku yayıldı etrafa. Sanki biraz gül, biraz leylaktı. Sonra otuz kuş gördüm. Hepsi beyazdı. Otuz kuş gökyüzüne şehadet diye yazdı. Bir ses duydum. Hayırdır dedim. Hayırdır dediler. Çukur kuyudaki gökyüzü gibiydi uçtukları yer ve beni tutup gökyüzüne yükselttiler. Kanatlarında kan vardı. Hayırdır dedim. Hadi sen de uç. Bizden hızlı uçabilirsin dediler. Otuz kuş beni boşluğa bıraktı baba. Birden uyandım. Hayır olur dedim. Meğer gecesi kabus olacak bir güne uyanmışım. Gökyüzünün yıldızlarını çalıp omuzlarına takan hain yüzler gördüm o gece. Ruhları yoktu. Korkar mı senin oğlun? Korkmaz. Korkmadım. Zekai Paşam aradı baba. Bir hain adamlarıyla birlikte size yaklaşıyor. O makam senin namusundur Ömer. Ben gelene kadar namusunu koru. Gerekirse o vatan hainini vur. Vazifenin sonunda şehadet de var Ömer. Hakkını bana helal et. Paşam şehadetler demez. Yine kulağıma kanat sesleri geldi baba. Rüya değil bu kez. Uyanıktım. Muhteşem bir koku yayıldı odaya. Bir şey oldu o an. Sanki ellerim, omuzlarım çeliktendi. Sanki tek başıma tüm dünyayla savaşabilirdim. Hazırlanıp bahçeye çıktım. Hainin etrafında karanlık yüzlü adamları vardı. Bir aslanın karşısında duran çakallar gibiydiler. Engellemeye çalıştım. Durmadılar. Ben de silahımı çekip baş haini başından vurdum. Yine kuşları gördüm baba. Bana doğru uçuyordu. Otuz kuş, kanat sesleri, vücuduma dokunan ve kanatlarında kan. Selasesi gökleri yırtan muhteşem bir koku, gül mü, leylak mı içime yayılan.
Ve Çukurkuyu'nun gökyüzü masmavi, bulutsuz ve sessiz ve sessizlik. Gökyüzündeyim. İçimde huzur. Ama artık kuşlar beni tutmuyor baba. Uçuyorum ve onlardan hızlıyım. Meğer ben şehit olmuşum. Baba, yalnız değilim burada. Yine ordudayım. Şehitler ordusunda. Baba, ne oldu biliyor musun? Peygamber anılarımızdan öptü. Şehitlere buyurdu ki, kardeşlerinizi tebrik edin. Bunlar benim garip şehitlerimdir. Çünkü sizler düşmanla savaşırken şehit oldunuz. Bunlar kardeş bildikleri hainlerle savaştı. Sizlerin silahları vardı ama bunlar silahsızdı. Sizler tanklarla savaştınız, bunlarsa kendi tanklarının altında ezildi. Sizler uçakla düşmanı bombalarken şehit oldunuz.